Sanat dünyasından bir kayıp haberini paylaşacağız.
Maalesef.
Önemli dizilerde ve filmlerde oynayan oyuncu 45 yaşında Kanbolat Görkem Arslan dün gece fenalaşarak hayatını kaybetti. Şu anda hem fotoğrafını görüyorsunuz hem de oynadığı dizilerden de biraz bahsedelim. Çemberimde Gül Oya çok fazla izleniyordu döneminde.
Evet.
Poyraz Karayel.
O da çok izlenen bir diziydi.
Evet.
Bu arada 1980 doğumlu ve Düzceli idi demek zorunda kalıyoruz vefatından dolayı, çok üzücü.
Hı hı.
Gerçekten de bu söylediğimiz diziler de çok izlenen diziler olduğu için gerçekten hatırı sayılır da bir hayran kitlesi de olan biriydi.
Evet.
Ama bir süredir hasta olduğuna dair haberler var maalesef.
Hı hı.
4 Kasım 1980 doğumlu Düzceli. Ankara'da Hacettepe Üniversitesi Devlet Konservatuarı tiyatro bölümüne girmiş. Buradan mezun olmuş.
Hı hı.
Çok kıymetli biliyorsunuz, Hacettepe Konservatuarı da çok önemlidir.
Evet. Bu arada
1.80 boyunda 77 kilo diye şeylerini veriyor. İşte Poyraz Karayel, Hatırla Sevgili, evet, Çemberimde Güloya.
bayağı önemli yapımlar bunlar, değil mi?
Şu anda da oynuyormuş değil mi?
Halen de oynuyormuş. Evet, Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi adlı dizide de halen rol aldığı belirtiliyor. Yani ne diyelim, başsağlığı diliyoruz sevenleri, yakınlarına. Aynı zamanda kendisine de Allah'tan rahmet diliyoruz. Ya önemli bir oyuncu, tanınmış bir sima. Az önce Pınar da söyledi, konservatuarlı oyunculardan biri.
Evet.
Çok da yani kısacık yaşamını esasında çok önemli yapımları da sığdırmış bir oyuncudan bahsediyoruz.
Şöyle olmuş. Gece yarısı Beyoğlu'ndaki evinde rahatsızlanmış.
Hı hı.
Eşinin çağrısı üzerine eve sağlık ekipleri gelmiş. İlk müdahalenin ardından Taksim Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılmış. Burada yapılan tüm müdahalelere rağmen maalesef kurtarılamamış. Hastaneden de henüz net bir açıklama yok, neden rahatsızlandığına dair ama şimdi ben böyle bir kısa özgeçmiş araması yaptığımda bazı platformlarda hastalığı ne diye araştırmalar yapılmış herhalde.
Hı hı.
Çünkü çok zayıfladı, çok üzülüyorum onu böyle gördükçe diye hayranlarının yazdığı şeylere rastladım. Allah rahmet eylesin, ailesine de sabırlar diliyoruz.
Öyle olsun. 45 yaşında gencecik, üstelik de en verimli olduğu çağında kaybettiğimiz sanatçılarımızdan biri.
Aynen öyle. Bir de biliyorsun çoğu oyuncu birçok dizide yer bulamıyorken Türkiye'ye damga vurmuş birçok dizide hali hazırda da oynayan bir oyuncu.
Hı hı.
İşte Allah taksiratını affetsin, bilmiyoruz ki nefes sayımız nedir?
Evet.
Hiçbirini bilmiyoruz yani.